Hoş geldin Avukat İlkin Ovacık.
Hoş bulduk Serhan.
Bugün yeni başlayan avukatların sorunlarıyla alakalı konuşalım dedik.
Konuşalım.
Bununla da en alakalı iki avukat olarak biz uygunuz bayağı. Öncelikle staja ne zaman başladın? Bu süreci bize bir anlatabilir misin?
Ben Hacettepe Üniversitesi'nin 2018 dönem mezunlarındanım. Haziran ayında mezun oldum. Ekim ayında stajımı başlattım. O 3 aylık dönemde İstanbul Tahkim Merkezi'nde staj yapmıştım. Ardından bir yıllık yasal stajımı bitirdim. 2020 Ocak ayından itibaren de avukat olarak çalışıyorum. Yani yaklaşık 6 aylık bir avukatım şu an. 6-7 diyebiliriz.
Şimdi staj bulma sorunu diye bir sorun var. Bize de birçok meslektaş adayımız hani staj yeri bulmak için başvuruyorlar. Daha doğrusu soru da soruyorlar nasıl buldunuz diye. Sen nasıl staj yeri buldun ya da staj yeri nasıl bulunur diye daha genel bir soru da sorabilirim.
Şimdi stajları diğer ülkelerdeki gibi bulunmuyor. Bizde öncelikle onu söyleyeyim. Ben iki farklı ofiste çalıştım. İlk ofisimi referansla bulmuştum.
Yani torpil dediğimiz.
Yani kibar ismi referans diyebiliriz. <laughs>
Bütün kamu kurum ve kuruluşlarında torpil diye nitelediğimiz.
Evet. Aslında ilk ofisime o şekilde başladım ve ücret almıyordum. Orada ücretsiz çalışıyordum. Bir nevi ben bir şey öğrenmek istiyorum, nerede çalışayım mantığıyla girdiğim bir yerdi. Ardından oradan ayrıldım. Mutsuz olduğum noktalar vardı. Sonra baroda Faik abiyle tanıştık. O benim mutsuz olduğumu, çalıştığım ofisten çok da şeyler öğrenemediğimi bildiği için bir iş teklifinde bulundu. Sonra buraya başladım.
Daha doğrusu sen az çalışıyorum diye sitem ettin.
Evet.
Faik abi de biz çalıştırırız şeklinde cevap ile, evet o şekilde oldu.
<laughs> Bizde iş çok abicim dedi. <laughs> Evet.
Ve şanslı kişilerdensin diyebiliriz yani.
Evet, tabii.
Yani ikimiz de şanslı kişilerden staj konusunda.
Kesinlikle.
Çünkü birçok arkadaşımız, staj yapan meslektaşımız birçok yere staj başvurusunda bulunuyor. Çoğu reddediliyor. Bir staj bulma bile bir sıkıntıyken stajın kendisi de zaten bayağı büyük bir sıkıntı. Peki stajda sen iki farklı büroda çalıştım dedin.
Evet.
Yani biliyoruz da iki farklı büroda çalıştın. Bunun dezavantajları, avantajı oldu mu veya keşke tek büroda staj yapsaydım dediğin oldu mu hiç?
Aslında hiç olmadı tek bir büroda staj yapsaydım dediğim. Benim mutsuz olduğum nokta da ofis yapısıyla alakalı da değildi. Çünkü bence ne kadar çok meslektaş tanırsanız, ne kadar çok avukat tanıdığınız olursa o kadar güzel. Bu meslek çünkü böyle bir meslek. Çok fazla insan tanımak güzel yollar açıyor size. Eski ofisimdeki avukatlarımla, diğer stajyerlerle hala görüşüyorum. Hepsi de çok yakın arkadaşım. Orayı bırakma sebebim farklıydı. Burada olma sebebim de hani farklı. İkisinin de güzel noktaları var. Dezavantajları şu an hani çok fazla büyük bir dezavantajı olduğunu düşünmüyorum. Bu şekilde diyebilirim.
Peki stajda ücret sorunu dediğimiz bir sorun var. Yani buna gelelim biraz, ona değinmek istiyorum. Yani sence stajda ücret sorunu nasıl? Yani Ankara şartlarında soruyorum tabii ki. Daha doğrusu ücret değil de harçlık sorunu diye de adlandırabileceğimiz.
Evet, aynısını diyecektim. Mesela referansla ilk başladığımda ücret almıyordum.
Torpille başladın dediğim. Ben de torpille başladım.
<laughs> Sen de. <laughs> Orada ücret almıyordum. Benim gibi kimse ücret almıyordu. Bu çok karşıyım buna zaten. Burada ücret alarak çalıştım staj yaptığım dönemde. Ya tabii ki ücret diyemeyiz buna ücret. Çünkü bu bir insanın yaşamını da idame ettirmesi için gereken para değil. Bu biraz daha çalışanları motive etmek, işte stajyerlere az da olsa bir destek olmak amacıyla verilen.
Evet, emeğinin karşılığı olarak gösterebiliriz.
Tabii ki, tabii ki.
Yani daha büyük bir sistem aracı olarak çoğu aslında stajyer arkadaşımız, meslektaşımız bir ofise stajyer olarak giriyorlar, katip olarak devam ediyorlar hayatlarına. Şimdi hem katip olarak devam ettirip bunu yanlış anlaşılmasın ama böyle icradan kafasını çıkarmayan arkadaşlarım var.
Evet.
Yani bir avukatın ona öğretmesi gereken çok daha fazla konu varken sadece icrada geçirtiyor. Fakat ona rağmen bir de üstüne emeğinin karşılığı verilmediğinde çok küçük bir meblağ bile olsa bu büyük bir sorun. Yani staj sorunlarının başında bence ücret geliyor olabilir.
En büyük sorun bu arada. Ve çok da komik rakamlar var. Gerçekten söylemek bile istemiyorum. Umarım bu şekilde devam etmez.
Peki bir de stajda öğrenme sorunu var. Yani genel olarak abi ben stajımı iyi yapamadım. İşte stajımı şöyle yapsaydım çok daha iyi bir avukat olacaktım şeklinde. Senin stajın öğrenme açısından nasıl geçti?
Stajı iki parçaya böldüğümde ilk ofisteyken öğrenme açısından çok da iyi geçmedi. Çünkü çok fazla stajyerdik ve iş dağılımı çok iyi yapılmıyordu. Bu sebeple kendimi öğrendiğimi hissetmiyordum. Yani bugün ne öğrendim? Bir deftere yazardım oradayken. Bugün işte ben takip açmayı öğrendim. Orada baktım deftere yazamıyorum. Yani yazacak bir şeylerim yok elimde. Bu beni rahatsız etmeye başladı.
Şu an defter yetmiyor sana.
Şu an ajandalar. <laughs> Yani bitiyor, biri bitiyor, diğeri başlıyor. <laughs> Bu çok güzel bu arada.
Peki daha önemli bir soruya gelelim. Peki nasıl iş buldun? Daha sonrasında, staj sonrasında. Yani iş bulmak, staj bulmak çok büyük bir sorunken yeni büyük bir sorunumuz iş bulma sorunu avukatın. Çok fazla mevcut avukat var. Çok fazla iş arayan avukat var. Meslektaşımız, arkadaşlarımız. Sen nasıl iş buldun?
Ben nasıl iş buldum? Aslında ben biraz şanslı olanlardanım. Hem kendi yarattığım şans da var bu arada ama yani diğer manada baktığımda da öyle. Ben bu ofise ilk başladığımdan itibaren hiçbir işi başkasının işiymiş gibi görmedim.
Hepsini sanki kendi işim, kendi altına kendi imzamı atıyormuş, kendi adımı yazıyormuşum gibi çalıştım. Ben bunu şu an burada çalışmamın, burada avukat olarak devam etmemin buna sebep olduğunu düşünüyorum. Özverili çalıştım. Ha, tabii ki bu şey demek değil, herkes böyle ve iş buldu demek değil. İşte şans faktörü de orada devreye giriyor. Bir de tabii çalıştığınız insanlarla olan ilişkiniz. Biz burada abi abla ilişkisi içinde çalışıyoruz.
Evet, en önemlisi o diyebiliriz ya. Senin Faik abi ve Elif ablayla olan ilişkinde yani tamamıyla bağımlı olarak çalışmıyorsun zaten.
Tabii.
Kendi işlerini de alabiliyorsun.
Evet.
Fakat o oradaki aranızdaki samimiyet ve senin onlarla arandaki olan iş dışındaki ilişki ister istemez işine de yansıyor.
Evet.
Yani onun işini yaparken ya bu iş elbet bir gün bitecek, ben tamamen kendi işimi yapacağım günler gelecek diye bakmıyorsun.
Kesinlikle.
Sanki kendi işinmiş gibi sarılıyorsun. Evet, bu bir etken ama şunu sormak istiyorum. Hiç böyle staj yaptığı yerde devam edemeyen meslektaşlarımız için iş bulma sorunu çok büyük bir sorun. Yani senin çevrende de vardır çok düşük ücretlere çalıştırılan ve benim mesela 5 aydır iş bulamayan arkadaşım var. Hala iş arıyor. Bunun sıkıntısını sormak istiyorum sana. Senin çevrende de vardır elbet. Nasıl iş bulur avukatlar?
Avukatlar nasıl iş bulur? Aslında buradan kastın şu olduğunu düşünüyorum. Bir yerde bağımlı çalışmak mı? Yoksa kendi işini yapan avukatın müvekkil bulmasından mı bahsediyorsun? Bence bir önce bunu açıklayalım.
Ben bağımlı çalışan avukatın nasıl iş bulacağını.
Bağımlı çalışan avukat en büyük iş bulma kaynağı ilk başta staj yaptığı ofiste bu imkanı bulabilmesi. Yani bir kere burada kendi imkanını yaratamadığında, yani bu mümkün değilse, yapı olarak da mümkün değilse çok zorlaşıyor iş. Çünkü her avukat haliyle kendi yetiştirdiği insanla devam etmek istiyor. Eğer ki birine ihtiyaç duyuyorsa bu stajın yanında yapan insan olsun istiyor. Biz de öyle istiyoruz bu arada. Bundan sonra olur ki bir meslektaş adayımız gelirse. Çünkü düzenini biliyorsun, çalışma şeklini biliyor karşındaki insan, kendine ekstra anlatmak zorunda kalmıyorsun. Bu yüzden birinin yanında çalışmak isteyen avukatlarımızın, meslektaşlarımızın öncelikle staj yaptığı bürolarda kalmasını, yani bu mümkünse tavsiye ederim ama mümkün değilse harici olarak tabii başvuru yapıyorlar, işte baronun ilanlarıdır, şeydir.
Evet, iyi bir CV diyebiliriz
Tabii evet, bu da staj dönemi dolu geçirmek, staj dönemini faydalı geçirmek de çok önemli.
aslında.
Ama şuna çok karşıyım, işte iş arayan arkadaşlarıma soruyorum. Çoğundan aldığım cevap şu şekilde. İşte 3 yıllık tecrübe arıyorlar, 5 yıllık tecrübe arıyorlar. Ya üzücü çünkü nerede edinecek? Yani stajı yapmış, bitirmiş.
Evet ve iş bulamamış henüz.
Evet, hani tecrübe edinecek bir yer olmamış çünkü.
Herkes tecrübe alır, edinen insan ararsa nasıl bulacak?
Bu insanlar nasıl?
<laughs> Arkadaşlarımız nasıl çalışacak? Çok üzücü bu.
O zaman diğer soruyu sorayım.
Üzülüyorum. Tabii.
Avukat nasıl vekalet alır? Yani bağımsız çalışan avukatların nasıl vekalet bulacağı, kendi geçimini nasıl idame ettireceğini sorayım. Sen de çünkü bağımsız da çalışıyorsun.
Evet.
Ayrıca yardım ettiğin Elif abla ve Faik abi de var. Nasıl vekalet buluyorsun?
Nasıl vekalet buluyorsun? Aslında şimdi vekaletlerim tabii ki çok fazla değil. Çok fazla olmasını bekleyemeyiz. Ama buradaki en önemli nokta şu bence. Avukat sosyal olacak. Sosyallikten kastım tabii işte gezeyim tozayım <laughs> anlamında bir sosyallik tabii ki değil.
Hiç büroya uğramayacak, sürekli tatil.
Yani tabii full full dışarıdayım. Yani hani o nevi bir sosyallik değil. Ama kendini ifade eden, karşındaki insana güven veren, konuşmasıyla, davranışıyla, duruşuyla, giyimiyle, kuşamıyla, her şey, bu meslek bir bütün. Karşınızdaki insan müvekkil adayını size baktığında titizliğinizi, işini iyi yaptığı izlenimini almalı. Bu çok önemli.
Evet, bir de aslında biz yeni başlayan avukatlar olarak şu zulme de uğruyoruz. Yani zulüm olarak nitelendirdim ama sen yani avukatım dediğinde sen mi avukatsın, daha çok gençsin gibi bir tavır var.
Evet.
Yani aslında o tavır kötü bir tavır değil ama altında şunun yattığını biliyorsun. Yani sen daha çok tecrübesizsin, benim işimi halledemeyebilirsin. Yani orada işte senin konuşmaların ve gerçekten o kişiye kendi samimiyetini geçirebildiğin ölçüde biraz bu vekaleti alabiliyorsun.
Tabii. Ya, bilgi birikimi de çok önemli.
Yani evet ve daha da önemlisi aslında o kişinin herhangi bir işini yaptığında, yani vekaleten küçük bir iş de olabilir, büyük de bir iş, o iş senin referansın oluyor aslında.
Bunu da unutmayalım.
Yani çoğunlukla vekaleti yine o kişiden alıyorsun.
Evet.
O kişinin işini yaptığın için o kişinin çevresinden insanlar buluyorsun. Galiba en büyük vekalet bulma aracı, evet, kendi müvekkilinin işini iyi yaptığın sürece oradan gelen iş, yani çok büyük işlerimiz yok ama <laughs> yani genelde mesela bir evet müvekkilin yaptığımız işi iyi yaptığında o seni çevresine anlatıyor ve oradan yeni işler türeyebiliyor.
Özen, işine gösterdiğin özen. Küçük işlerimiz var. Evet.
Fakat zaten iş bulma şu anda çok büyük sıkıntı. Çok fazla avukat olduğu için serbest avukatlara piyasa daha acımasız. Bağımlı avukatlarda iş bulma zor olsa da yine sıkıntılar.
Evet.
Serbest avukatta da sıkıntı çünkü gideri çok fazla. Yani ofis açtığında gider çok fazla ve iş düzenli bir para akışı olmadığı için büyük sıkıntılarla karşılaşabiliyorlar.
Evet. Bağımlı çalışmanın bu noktada avantajları var. Hatta şu da çok önemli. Biliyorsun geçenlerde başıma bir olay geldi. Bağımlı çalışan avukatlarımız, meslektaşlarımız bir davaya yürütüyorlar. Başından itibaren onun içindeler. Ama sorumluluğu dışarıdan bakıldığı zaman hukuken sorumluluğu başka bir avukatın üzerinde.
Evet, daha az.
Tabii bunun verdiği bir rahatlık oluyor.
Çünkü müvekkille bazen direkt muhatap olmuyorsun. Bence bu bir sorun bu arada. Mesela biz öyle değiliz. Hani biz iç içeyiz, daha çok iletişim kuruyoruz, daha çok kendimizi ifade edebiliyoruz. Ama her meslektaşımız bu şekilde çalışmıyor maalesef. Ki bu da büyük bir sorun. Çünkü bu başlıyor ve hep bu şekilde devam ediyor. Bu sefer de kendini hiç ifade edemiyorsun. Sanki böyle bir kutuya kapanmış, sadece dilekçe yazıyor halde çalışmak durumunda kalıyorsun. Bu da bence köreltiyor ve özgüveni azaltıyor.
Evet. Yani biraz buradan geçen yaptığın hatayı da örtmek için <laughs> Elif abla ve Faik abiye biraz övgü istersen.
Evet, kapatalım. Çok <laughs> çok umarım izliyorlardır falan.
<laughs> Peki yeni başlayan avukatların ücret sorununu konuşalım istiyorum.
<laughs>
Ücret sorunu da büyük sorunlardan biri. Çünkü çok düşük ücretlere çalışan avukat arkadaşlarımız var.
Evet.
Hatta bu ücretin miktarı zaten bence çok düşük. Yani ben bu konuda bayağı sinirliyim. Yeni başlayan avukatların ücreti hakkında ne düşünüyorsun?
O kadar o kadar az ki ya özellikle Ankara piyasası çok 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 daha az. Ben etrafımdaki arkadaşlarımdan öğrendiğim, duyduğum kadarıyla şunu söyleyebilirim. Yani korona döneminde böyle 1000 liraya, 1500 liraya çalışan arkadaşlarım vardı.
Evet, 1000 liraya. Evet. Ankara piyasasında da genel olarak 2500 lira diyebiliriz.
Evet, Ankara piyasasında da 2000-2500 arası oluyor. Bazı meslektaşlarımızdan prim de alıyor çok cüzi meblağda. Ama bu da her ay gelen düzenli bir ücret değil tabii ki. Çok düşük. İstanbul'da da bu şekilde bu arada. Orada da çalışan arkadaşlarımdan duyduğum kadarıyla. Ya hiçbir yerde genel olarak mutlu olan ücret yönünden bir meslektaşımızı duymadım. Genç başta.
Evet, yani mutlu olmaları da zaten mümkün değil.
Kendini de hayatını idame ettirebilen diyeyim kendi başına.
Şimdi evet, şimdi şöyle bir sıkıntı var. Yani asgari ücretin çok az üstünde bir ücret ve bu ücreti alan kişi bir avukat.
Evet. Çok üzücü.
Avukat dediğiniz zaman her zaman kişinin gözünde canlanan o, yani daha çok Suits'ten örnek verdiğimiz avukat profili.
Evet. Viski içmiyoruz bizler ofislerimizde.
<laughs> Bir öyle bir profili yok.
<laughs> Yani çok olmuyor böyle şeyler.
Daha çok karnımızı doyurmaya çalışıyoruz.
Evet, aynen.
Yani o yüzden 2500'ü meslektaşımıza hak görmek bana çok ayıp geliyor açıkçası. Yani ben bu konuda çok sinirliyim çünkü. Kesinlikle bir gönderme yapmak istemiyorum ama avukatlardan birçok meslek grubu daha fazla ücret alıyor ve bu büyük bir sıkıntı olduğunu düşünüyorum. Bunun avukatın fazlalığıyla da alakalı.
Tabii.
Yani başta konuştuğumuz şekliyle birçok iş arayan arkadaşımız var. Çok fazla talep olunca da ister istemez ücretler de düşüyor tabii. Bunu patron avukatlar diyebileceğim.
Ya şöyle söyleyeyim.
Biraz kullanabiliyorlar.
Şey düşünüyorlar. Şimdi ben yani Tabirde şey olmaz artık. Biri gider biri gelir mantığıyla yaklaşıyorlar. Çok üzücü. Yani çünkü her şeyden önce bir o meslektaş. Yani biz böyle öğrendik bu ofisin içinde daha doğrusu. Ve bu şekilde de uygulayacağımızı düşünüyorum. Şanslıyız yani bu konuda. Her şeyden önce her insan çok değerli. Bir kere aynı mesleği icra ediyoruz. Bu her anlamda, her yerde birbirimizin karşısına çıktığımız anlamına geliyor. Adliyede, icrada her zaman karşılıklıyız. O yüzden çok üzüyor bu ücret durumu beni ama yapacak hiçbir şey yok demek istemiyorum. Umarım bu düzen <laughs> değişir, daha güzelleşir ama şu an sorun, yani çok fazla, çok farklı şeyler konuşuyoruz şu an.
Evet. Güzelleşme imkanı olduğunu düşünmüyorum. Belki kendi baronu açarsın ileride. O zaman düzeltebilirsin bunu.
Ne? Öz kardeşler mi?
Öz kardeşler barosu.
Öz kardeşler barosu olabilir belki.
Baro oğulları şeklinde türetebileceğimiz.
Yani hani şu an sorunlarımız çok daha farklı. Gündemimizde olan sorunlar da çok daha farklı. Tabii ki üzücü bir durum. Umarım değişir. Çünkü bu insanların, özellikle genç hukukçuların, genç avukatların mezun olduktan sonra kendilerini istemedikleri meslekleri yapmaya yöneltmelerine sebep oluyor.
Evet, hakim savcılık bunların en büyük örneği olabilir.
Evet.
Yani istenilmeyen meslek değil ama hayalleri olmayan, yani benim avukat olmak isteyen fakat hayatını da devam ettirebilmek için ücret nedeniyle hakim savcılık sınavına hazırlanan birçok arkadaşım var.
Evet. Aynen öyle. Herkes çünkü ailesinden bir destek almak zorunda değil. Alamayan çok fazla meslektaşımız var. Bu şartlar altında da belli bir destek görmeden bu mesleği yapmaya devam etmeniz de çok zor. İnsanlar haliyle kendini bir kamuya atma, devlet güvencesi altına alma ihtiyacı hissediyorlar.
İhtiyaç.
Çok haklılar. Kimseyi eleştirme gibi bir durumumuz yok. Ama kimse mutlu olduğu işi yapmıyor bu düzende ve bu da yapılan işlere yansıyor, görüyoruz.
Kesinlikle.
Çok üzücü.
Yani istenilmeyerek gidilen bir hakim savcılık sonucunda çok kötü kararlarla, yani kötü değil rezalet kararlarla karşılaştığımız, ofisimizde de çok fazla öyle karar var.
Evet.
Hatta hani kötü karardan da ziyade şok olduğumuz kararlar diyebiliriz. Yani bunu nasıl yazabilir şeklinde tepki verdiğimiz birçok karar oluyor.
Aksi avukatlıkta da geçerli. Aynı şekilde ben hani meslektaşlarımız hakkında da bazen diyoruz yani bu nasıl mümkün olabilir? Ben temelinin bundan kaynaklandığını düşünüyorum. Hakim savcı olmak isteyip avukatlık yapan da çok fazla insan var. Yani iki taraflı bir ilişki.
Var, evet. Orada da referans diye senin adlandırdığın ama benim torpil diye ısrarla.
Kesinlikle. <clears throat> Tabii kibar hali.
Zaten bütün program boyunca sen umudu, ben daha karanlık tarafı temsil ettiğim için.
Şimdi sen kötü polissin, ben iyi polisim.
Evet, doğru.
Umarım daha iyi polis gelmez. <laughs>
O zaman çok teşekkürler Avukat İlkin Ovacık.
Rica ederim.
Bizimle bu sohbeti gerçekleştirdiğin için. Umarım daha farklı programlarda görüşürüz.
Görüşmek üzere.